Askerlerimizi muhafaza etmek maksadıyla geri çekilmeye karar vermiş bulunmaktayız.
Eskişehir'e giden yolların birinde Boğaz'da bir karakol var. Yunan birliklerini o yoldan sokacaksın Eskişehir'e.
Orada harp ettiğiniz her dakika Eskişehir için, vatan için çok kıymetli.
Benden bizim karakolumuza saldıracak birliğin başına geçmemi ve ateş emri vermemi istiyorsunuz.
Senden ateş emri vermeni istiyorum Miralay.
Sizler oraya harp etmeye değil, şehit olmaya gideceksiniz.
Azize Hanım, hastaneyi acil boşaltmamız icap ediyor.
En son hastane boşaltılacak demişlerdi.
Artık o sona geldik maalesef.
Bu vazifeye gönüllü 20 asker bir adım öne çıksın.
Ben gönüllüyüm paşam.
Ben de gönüllüyüm paşam.
Hayır, hayır, hayır.
Büyük Kemal Paşa Ankara'dan çıkmam diyor.
Vatanım Sensin yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.